Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün arkadaşımla birlikte minigame oynuyoruz. Evet.
Sıra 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 ikimiz de mini game'lerimizi oynayacağız.
Şimdi da Dyna ve... Hayır hayır.
Çok seviyoruz.
Hayır, <laughs> benimkini oynayacağız ilk, sonra bir diğerki videoda seninkini oynayacağız.
Evet.
İlk, ilk olarak Dynamike seç hemen. Ha, seçmişsin. Dynamike versus Dynamike atacağız. Haritayı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, harita böyle. Çalılardan birbirimizi vurarak öldürmeye çalışacağız.
Evet.
Çok, çok değişik. Yani aklımdan geliyor hepsi.
Evet.
Hadi neyse, hazır.
Çok seviyoruz sizi.
Biz evet. Siz de bizi seviyorsanız ya, yazın.
Kanalımıza abone olun. Benim kanalım, benim de kanalıma
Hayır. Yazın. Yazın. E, yorumlara sizi se seni sev seviyorum yazanlara kalp atacağım.
benim benim kanalıma Ahmet Berat Şimşek diye bir kanal var. Ona da abone olmayı unutmayın.
Bozdum bozdum. Oha. Yes.
Ya.
Şansa. Ya ne oldu?
Arkadaşlar öldük.
Ya arkadaşlar, bize misafir çocuğu geldi Furkan diye.
Evet.
Allah Allah.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ses ondan geliyor, bütün ses.
Evet.
Bozdu bozdu bu biler akşam sabah sabah sabah. Bekle dur. Bir yanıma gel. Bekle dur, vurma vurma. Bekle dur, öldürmeyeceğim seni. Ahmet öldürme. İyi tamam, öldür beni. Öldür beni, bak buradayım. Tam öldür beni ilk. Öldür. bir versus bir atacağız adam akıllı. Sen, sen ult, ultinde duvarı kıracaksın, bir versus bir atıyoruz. Adam akıllı bir versus. Ortaya kır şimdi duvarı. At, öldürmeyeceğim seni. Ahmet ya bekle dur, tamam tamam versus başlasın. Ah! Ah! Çok eğlenceli lan. Hamsi koydu tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydu tavaya da. Yes be.
Ya arkadaşlar öldük.
<laughs> Evet. İkinci map'imize geçelim hemen.
Evet arkadaşlar.
Lan.
Benim benim kanalımda abone ol, olmayı unutmayın.
Heh, şuradaydı.
Benim kanalımda da Ahmet Berat Şimşek yazarsanız çıkar çıkar.
otuz yedi. otuz yedi yazarsanız.
otuz yedi yazmayın çünkü otuz yedi yazınca çıkmıyor. Ahmet Berat Şimşek yazın.
Şimdi şi, şimdi baba versus baba map'ini oynayacağız.
Ve abone abone olun.
Ben de boş yere yaptım. İstediğin karakteri seç. Ya Shelly seç ya da Bull seç. Ben
Yok ben istediğim şey.
Tamam, ya Shelly ya Bull seç.
Ne seçmiştim? Dur bekle bakayım. Savaş topu.
Tamam, neyse istediğini seç, ne yapayım.
Ben ben çok güzel bir karakter seçeceğim arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, ben öyle bir karakter seçeceğim ki.
Ben de.
Ay sesi geliyor ya. Neyse başka karakter seç. O bende var değil mi? Ha, doğru zaten süper.
Evet arkadaşlar. He hemen arayalım arkadaşlar.
Ben açtım arkadaşlar. Ben karakterimi seçtim.
Heh. Ben de seçtim arkadaşlar. Hadi hazır. Ay bekle dur. Dur. Botları kapatmayı unutmuş. Hazır.
Hazırız arkadaşlar. Ve çok heyecanlıyım.
<laughs>
Edgar seçtim arkadaşlar.
Hayır onu ağzına sürme o çiz. Ya hiç uğraşamayacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar misafir çocuğu tahta tahta tahta
Misafir çocuğu part iki. Esna.
arkadaşlar tahta tahta silgi almış, tahta silgisi.
Yemeye çalışıyor. <laughs>
Arkadaşlar gol yedik.
Kaybedeceğim kesin. Ay kesin kazanacağım.
Arkadaşlar.
Allah. Görünmüyor sanki. Allah Allah. Ya beni öldüreceğim. Gel gel. Gel. Gel Allah Allah. Ya dalga geçiyorum seninle ya.
Arkadaşlar ölecek. Öldük arkadaşlar.
Dalga geçiyorum lan seninle.
Dalga geçiyorum.
iki sıfır lan. <laughs>
Ben de dalga geçiyor arkadaşlar.
Hadi şimdi diğer map'imize geçelim. Evet. Ha, ha, en son hangisini oynamıştık şimdi? Heh, V S baba. Baba V S. Şimdi Colt versus Dynamike oynuyoruz. Bekle map'i de göstereyim hemen. Sen Colt mu seçiyorsun Dynamike mı?
Kol.
Ben de Dynamike. Yani rastgele haritalar yapıyorum arkadaşlar. Aklımdaki aklıma gelen bütün haritaları yaptım. beş tane yaptım.
Arkadaşlar arkadaşlar ben de ben de şey var.
Çok uzun.
Ben de koltuğun taş kırma özelliği var.
Bölüm iki
Taş kırma.
bölüm ikide de Ahmet'in yaptığı map'leri oynayacağız bölüm ikide.
Evet.
Şimdi bölüm birdeyiz. Daha yeni başladık.
Evet.
Artık böyle bölüm bölüm şeyler çekmeye çalışacağım arkadaşlar sizin için.
Evet arkadaşlar. Ben de sizin çekmeye çalışıyorum.
Furkan.
Ben ben bir tane video çektim diye siz, siz şey yapmayın.
Hadi hazır.
Ben de dalga geçmeyin. Çünkü ben daha bir sürü video çekeceğim.
Onun arkadaşı Baba Piroke'ydi. Kadir Kadir Baba. <laughs> Hadi hazır hazır. İki saattir seni bekliyorum. Boşuna süre gitti.
Ee, evet.
E, e, en sona en güzelini bıraktım. <laughs> Görürsün en sondaki. En sondaki çok güzel arkadaşlar.
Başlıyor, Dynamike seçmiş.
Şimdi, şimdi ne yapacaksın? Allah aşkına beni yen yuh derim ha.
Yes! <laughs> Onu nasıl yedin lan?
Arkadaşlar gol yedik.
Bu arada Ahmet video çekmiyor, sadece ben çekiyorum. Ya Ahmet atacağını mı sanıyorsun? Ben bilerek yapıyorum zaten. Gel. Gel, acımayacak hiç.
Arkadaşlar yeniliyoruz.
Ay ne yaptım ben? Ya of ya. Ah! Hayır. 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 Ay yendik. Allah tabletim düştü. Yes. Ya ama sen nasıl oynuyorsun böyle ya? Ya hile ya, ben oynamayacağım. <laughs> Ya yuh ya yuh ya. Ben nasıl yeniliyorum Ahmet'i? Yes. İşte bu. Furkan. Bak.
Hayallerim kötü oldu. Hayal, hayaller Paris yaşantımız hali.
Yes. üç sıfır artık beni zaten yenme ihtimali yok. Hangi mapler kaldı lan, unuttum.
Ne kaldı? Üçüncü savaş.
Hangisini oynadık? Bekle dur.
Savaş topu, knockout, savaş topu.
Bekle dur. Bekle dur. Savaş topu knockout. İki tane savaş topu bir tane knockout oynamıştık değil mi?
Evet.
Heh. Ş- şimdi Piper seç.
Okey. Ben de Piper yok ki.
Hı. Arkadaşlar Piper yokmuş onda ya. O zaman Stu'u seç.
Stu da yok.
Ya sende de bir hiçbir şey yok. R- Rico seç, Rico.
Rico da yok.
Darryl seç.
Darryl yok.
Hem, ya da Mortis, Mortis.
Ne?
Mortis.
Tamam, onu seçeriz.
En sona egzerini bıraktım. <laughs> bu, bu arada dördüncü. Sonra beşinciye geçeceğiz. Beşinci de son.
Evet arkadaşlar, beşinci son yine
Bot, bak yine botları kapatmayı unutuyordum. üç sıfır değil mi? Sen hiç beni yenemedin.
Serseri Mortis seçmiş.
Beni yenme ihtimali sıfır sıfır. Beni yenme ihtimali, beni yenme ihtimali sıfır. Hamal ya. Ha, e senden ben böyle kaçıp kazanırım ki, taktik. Lan dalacağım biraz. S S.
Esselam.
Hayır.
Arkadaşlar.
Ya ben Ya sen beni yen var ya, helal olsun sana. Ben senden hep kaçacağım ki. Ama şu an beni öldürürsen var ya sıkıntı. <laughs> Bulamıyor beni. <laughs> Nerede olduğumu bilmiyor. Senin yerindeyim ben lan. Ben senin yerindeki çalılardayım. <laughs> Ne ara geldin diye sorma.
Kesin en köşedir o yüzden.
<laughs>
O girdiğine göre ya.
Arkadaşlar şaka yapıyorum arkadaşlar, şaka yapıyorum aslında.
Lan nereye girdi bu?
Ha, bulamıyor bulamıyor beni.
Bulamıyorum.
<laughs> Lan oradayım.
Lan. Neredesin ya?
Allah Allah. Ya abicim bul işte.
Göster kendini, göster dışarı.
Hayır lan. Allah, bana ne, kendin bul.
Allah Allah.
Ben üstteyim Allah Allah. Ben üstteyim.
Sanki sen benim tarafımda sandım ben.
Ya ben kendi tarafımdayım oğlum. Gel lan. Adam akıllı gel lan. Es. Artık beni zaten öldür. <laughs>
Arkadaşlar tam tam şey yap öldürürken öldüm.
Tam öldürürken şey oldu.
Maç bitti.
Var ya şey ka- kaybetseydim şey var ya öyle bir şey. Şimdi en güzeline geçiyoruz.
Ay.
F- Frank ve Leon. Sen Frank seçeceğim, ben Leon seçeceğim.
Ya.
S- sana anlatayım mı? Nasıl biliyor musun?
Ya Leon daha iyi ya.
Şey nasıl biliyor musun? Bak. Ş- şimdi sen bütün yükleri alacaksın. So- sonra ben sana ulti dolduracağım. Sonra ben benim ultim bitince sen de bir yere bir tane çal bir tane bir tanecik çalıya ulti atacaksın. Eğer doğru doğru şey yaparsan sen kazanırsın. Ben sana gösteririm bir kere. Bir kerelik. Tamam, Frank seçtin mi?
Hı hı.
Tamam. Hazır. Bu çok güzel oğlum. <laughs> En güzeli. En güzeli. Dakika kaç oldu oğlum? on bir olmuş. Çabuk çabuk. Sen bütün yükleri kıracaksın şimdi.
Zom.
Sen, sen şimdi bütün yükleri vurarak kıracaksın. Bütün yükleri vurarak kıracaksın. Bana vurma yanlışlıkla. Bana vurma. Ya beni öldürmeyeceksin. Allah Allah. Ahmet mal mısın? Beni öldürmeyeceksin. Gel şimdi buradaki yükleri al. Ama be, beni, beni öldürürsen var ya videoyu kapatırım. Sinirim bozulur. Beni öldürmeyeceksin. Hangisi benim lan? <laughs> Bak yanlışlıkla bana vurma. Şimdi ben sende ulti dolduracağım. Sen bana vurmayacaksın. Sen bana vurmayacaksın. Sen bana zaten vurursan öl ölürüm. Bak gel şimdi. Gel ortaya gel buraya.
Çabuk ol çabuk. Dakika on iki oldu oğlum.
Tamam.
Bak şimdi ben ulti attım ya. Şey be, benim ultim bitince ben sana söyleyeceğim.
Ha.
Tamam sen bir tane rastgele bir tane çalıya ulti atacaksın. Rastgele istediğin bir tane çalıya ulti atacaksın.
Tamam.
Hayır burada burada.
Tamam, ultim bitti mi?
<laughs> Çoktan bitti oğlum hadi. <laughs> Lan oğlum nasıl yedin lan? Hayır bana vurma. Ahmet ne yaptın? Ya o, o seninle oynanmaz ki ya.
Ya, tamam ya, tamam tamam.
Ben senin şeyini çekmeyeceğim. Arka, arkadaşlar hile yapıyor ya.
Tamam tamam. Ne yapayım, unuttum arkadaşlar. Yanlış yere.
Bana ne? Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ka- kavga çıkacak falan hiç uğraşamayacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.